Şaka gibi hakikaten şaka gibi.
Ne denileceği belli değil. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde şarkısını iftar saatinde okuyorlar. FETÖ.
Aynen FETÖ'yü hatırlattı.
FETÖ. Bana başka hiçbir şey hatırlatmadı.
Manevi duyguların dorukta olduğu tam iftar sofrasında bu şarkının yeri midir?
Ya, güler misin? Ağlar mısın?
Şaka gibi hakikaten şaka gibi.
Ne denileceği belli değil. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde şarkısını iftar saatinde okuyorlar. Yani bu bir akıl tutulması. Niye biliyor musun? Uzaklar. Bilmiyorlar.
Ya oradaki grup da mı hiç düşünememiş?
Öylesine ya bir şey söyleyeyim yani iftarı sadece yine popülist politika için yaptıklarını düşünüyorum. Ama bu benim görüşüm. Kusura bakmasınlar. Yani kürsüye çıkartacaksınız, kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde iftar saatinde okutacaksınız. Başka şarkı mı bulamadınız ya? Yani bu enteresan. Fatih Sultan Mehmet'in türbesine girerken hareket yapan. Efendime söyleyeyim şehzadelerin mezarlarının bulunduğu bölgede konserler yaptırttıran. Özellikle o bölgede yapıp oradaki milleti konser yaptıran. Kim konserini? Şevval Sam konserini yaptıran.
Hı hı.
Mevlana ile alakalı hatırlayın bir yapılan organizasyonda Mevlevilerle ilgili Türkçe Kur'an okutan. Orada biliyorsunuz bir takım hadiseler gerçek. Türkçe ezan okuttular. Bir takım hadiseler oldu.
Hı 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 hı.
Şimdi bunları yapmaya kalktıkları bir durum söz konusu. Şimdi bu yaptıkları da aynı onun gibi yaptıkları bir iş. Vatandaşımız görsün. Güler misiniz, ağlar mısınız?
Eller açılırken semaya. Şükürler olsun demek için tek bir Tanrı'ya.
Evet, bu törende dinler arası diyalog ve üç semavi dinin ortak yönlerine vurgu yapıldı. Bu size neyi hatırlattı?
FETÖ'yü. Lütfen ortaya da versinler görüntüyü. Dinler arası diyalog kim söylüyordu?
Olimpiyatları falan hatırlattı.
FETÖ.
Aynen FETÖ'yü hatırlattı.
FETÖ. Bana başka hiçbir şey hatırlatmadı.
Nedir bu? Neden yapıldı? Amaç ne?
Yani biz Müslümanlar olarak bizim için Allah katında tek din İslam'dır.
Hı hı.
Diğer dinlere saygımız vardır. Hristiyana da, Yahudi'ye de, inanana da, inanmayana da saygımız vardır. Ama Allah dininde tek din İslam'dır.
Hı hı.
Siz kalkıp da bu tip organizasyonlar yaparak dinler arasında diyalog kelimesini uyduran kimdir? FETÖ'dür. Ve bu evet onların projesidir.
Onların projesiydi bu.
Bu projenin arkasından gitmekten başka bir hadise değildir. Türkiye'yi çevirmek istedikleri durum bu. Dinlerin birbirlerine karşı olan saygısı başka bir iş. Bu diyalog adı altında işleri değiştirmeye kalkmaları ayrı iş.
Bu çok farklı. Yani orada bir göz şeklinde bir amblem var ortada.
Evet.
Bakın bunun büyüdüğü zaman orada göreceksiniz. Bir göz şeklinde, bu dışarıdan çekildiği zaman çok daha net belli oluyor. Ortasında bir hilal, kendi kafalarına göre subliminal mesajların verildiği ve böyle bir şeyin olduğu bir organizasyon. Ben bu hadiseleri, bakın insanların birbirine saygı duyması ayrı bir iş.
Hı hı.
Dinler arası diyalog adı altında Müslümanlığa zarar vermek için yapılan bu FETÖ projesini konuşmak ayrı iş. İkisi çok ayrı. Yani ben size söylüyorum. Her cuma namazından sonra bazı camilerde özellikle hocalarımız söyler. Allah katında tek din İslam'dır.
Hı hı.
Biz buna inanıyoruz, buna iman ediyoruz. Ve bununla alakalı olarak da bu organizasyonların yapılması bence FETÖ'nün gemisine su taşıyor. Evet.
Evet. Peki. Devam edelim.
Gerçek olduğunu kabul etmiyoruz dediler.
Şimdi bu komik mi? Nasıl bir zihnin ürünü?
Bu ya tabii CHP'de maalesef böyle hadiselerin olduğunu görebiliyoruz.
Ya IQ seviyesi yerlerde.
Yani çok affedersiniz, amiyane tabiriyle yani denilecek tabiri bulamıyorum. Bir ağzımızın ayarı kaçmadan düzgünce bu konuyu anlatarak geçmek istiyorum. Ki bu kişi Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Gençlik Kolları Başkanı.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Yani Allah aşkına azıcık dine saygınız varsa zerre kadar bu kişi lütfen görevden alın. Bütün Cumhuriyet Halk Partisi de burada sıkıntı içerisinde olmaktan kurtulsun. Böyle gençlik mi olur ya? Ayetlerle dalga geçen, bir sürü laf söyleyen. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Başkanı'na sesleniyorum. Yani bu kişinin yaptığını cezasız mı bırakacaksınız? Malatya'da bakın İl Gençlik Kolları Başkanlığı yapıyor. Bu utanmazlığı yanlarına mı bırakacaksınız?
Dini değerlere saygı duyulması gerekiyor.
Kalkıyorsunuz Savcı Sayan'ın Ağrı'da gençlikle yapmış olduğu 30 TL'lik kahvaltı tabaklarını gündeme getirip yıpratmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Siz kendi gençliğinizin rezilliğine bir bakın. Bir bakın. Bir daha verir mi arkadaşlar ortaya o görüntüyü? Allah aşkına bakın ayetle dalga geçiyor kıymetli izleyiciler.
Bir verelim lütfen.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı görevden alınacak mı alınmayacak mı? Hep birlikte takip edelim. Alınmazsa anlayın ki bunların dinle dalga geçmesiyle ilgili bir hassasiyetleri kesinlikle yok. Şimdi Saadet Partili kardeşlerime sesleniyorum. Buna hamle yapılmazsa Saadet Partisi Gençlik Kollarına sesleniyorum. Ne hissedeceksiniz kardeşlerim? İyi Parti Gençlik Kollarına sesleniyorum. Ne hissedeceksiniz kardeşim? Bunu içinize sindirecek misiniz? Verin şu görüntüyü. Evet, sesini açın, sesini.
Ama onlar, Rabbimiz buna inanmamızı isteseydi mutlaka elçi olarak melekler gönderirdi. Bu durumda biz sizinle gönderilen şeyin gerçek olduğunu kabul etmiyoruz dediler.
İşte.
Bu zihin gençliğe ne verebilir? Gençlik Kolları Başkanı.
Allah ıslah etsin. İnşallah doğru yolu bulur. Yani yaptığı bir rezillik, kepazelik. Ama inşallah doğru yolu bulur da bu işten dolayı da yani geri adım atıp yanlış yaptığını görür ve doğru yolda bulur diye ümit de ediyorum. Çünkü bu adamlar hepsi genç insanlar. Yani yaptıkları bu iğrenççe, yaptıkları bu yanlışlıktan da dönmelerini ümit ediyorum. Bunu da açık olarak söyleyeyim. Ama mutlaka görevden alınarak bunun bir cezasının verilmesi lazım. Bunu da söylemek isterim.
Evet, gerçekten son derece çirkin. Şimdi Hatay Belediyesi'ne gideceğiz.
Gidelim.
CHP'li Hatay Belediyesi Expo 2021 fuarı düzenlendi. Burada dinler arası diyalog vurgusu yapıldı. Bir izleyelim, VTR'si var. Üstüne konuşalım. Size sormak istediğim sorular var bununla ilgili.
Diyaloğu kim söylüyordu?
Olimpiyatları falan hatırlattı.
FETÖ.
Aynen FETÖ'yü hatırlattı.
FETÖ. Bana başka hiçbir şey hatırlatmadı.
Nedir bu? Neden yapıldı? Amaç ne?
Yani biz Müslümanlar olarak bizim için Allah katında tek din İslam'dır.
Hı hı.
Diğer dinlere saygımız vardır. Hristiyana da, Yahudi'ye de, inanana da, inanmayana da saygımız vardır. Ama Allah dininde tek din İslam'dır.
Hı hı.
Siz kalkıp da bu tip organizasyonlar yaparak dinler arasında diyalog kelimesini uyduran kimdir? FETÖ'dür. Ve bu evet onların projesidir.
Onların projesiydi bu.
Bu projenin arkasından gitmekten başka bir hadise değildir. Türkiye'yi çevirmek istedikleri durum bu. Dinlerin birbirlerine karşı olan saygısı başka bir iş. Bu diyalog adı altında işleri değiştirmeye kalkmaları ayrı iş.